Gönlüm asi bir küheylana binip atlıyor şehirleri. Göğsüme bir yumruk gibi indiriyorum geceyi. Hey zamanın aldanmış yüzünü iplerle çarmıha geren ve bir İsa gölgesi taşıyorum çarmıhtan. Bir Meryem'in kandillerini yakıyorum. Yol haritaları kutsal bir mabede çıkarıyor gözlerimi. Titriyorum, ağlamak hünerim. Öpüyorum şehrin ikonlarını. Yusuf'tan arda kalan Züleyha'ya bir can borcum var, ödüyorum. Ey şimşekleri gök gürültüsü sanan devran! Yalanın yüzüme çıban üreten bir bataklık. Kalbimin kuşlarını uçurumdaysa toprağın, şimdi benim ağlayan bir yetim ruh biliyorum. Babil kuyularında Harut ve Marut'un çığlığı bir evet çizgisi çizdiğinden beri ne kuyular artık zindan, ne yıldızlar artık yalan. Ben şimşeklerini çakan bir bulutun ardılıyım. Kutsallığına sığındım iki gecenin ruhunu öptüm. Elimde tin ve tözün zehirli nakışlarıyla döndüm. Sen beni çaldığından beri bir berağın berrak sularına sığınıp Medyan çobanı Musa'nın asasını kuşandım. Öldüm ve dirildim başkalarının kelamıyla. Sesimden öp beni, şehrinden öcümü geri alayım. Gecenin baldıran zehrine tarihini kattım. Bir akşam ölümün boynundan öpüp boynuma bir ip diye cevşen diye astım. Tanrım dedim. Saydım adını bilmediğim her dilden, öptüm felek dediğim kadim düşmanımın. Alnımın ortasında bir çizgi belirdi. Aktı başımdan bin ırmak. Ahdim lekesiz bir nirvana yolcusunun ayaklarını öpmekti. Dare gitmek için cübbenin altında bir zünnar gerekti. Gam doldur sevgilim, sınırları kaldırayım şehirden, gözlerini dikeyim. Dersen insanoğlu, ey nefsinin itidir akıl denen it. Dikişsiz kalıplaşmış büyü bozar, şimdi Lut, şimdi Somut, şimdi Sodom putları. La yemut bir mührün kazınmış olduğu sırtlarına bak. Balçıktan ve kemikten iki ruhtur iki ten, sabah akşam kapıda salıvermiş köpekleri. Vur beni sol kemikten acısını duyayım. Vur beni eski zaman bukağıları. Dem bu demdir çölü Mecnun'un ayaklarıyla geçtim. Dudaklarımda yazılı. La dedim la'yı anlamayan iki gözün kahrını sayıklarken süsmüş yüzlerine. Ey benim soylu yüzünü tuvalına çizen ressam. Gök kaşlarını çatsa bir intihar bekliyorum. Kavruk ve yaralı bir şehidin yüz ifadesinden, İncil'den, Tevrat'tan, Zebun'dan, tüm suhuflardan, ince ince benzimi solduran son ayetten, son kadim kitabın orta yerinden, bıraktığım iplikten her gün, her gece vakti bir koza örüyorum. Düşünüyorsam susamışlığından, gök kapılarını açınca bu delişmen yüreğime, senin merhametinden başka merhamet değmesin tenime. Ey saçlarını doğru çaylar gibi ensesine salan şimşir bakışlı yarim, el verdim seni Tanrı katına çıkartan meleğe, Meğer ruhumdaki yağmurları sağalta. Tarihi yeniden yazmalı ve yeniden yorumlamalıyım. Bu çok toprak, bu çok su, bu çok ateş, iki materyalın uzayan kısmıdır. Şimdi insanım, bir yanım cennet, bir yanım cehennem. Alın yazılarımızın ortasından bir kuş belirdiyse eğer, bunu hayra yormalıyım. Rabbim, sana el vermek ve seni kutsamak için önce bir serviyi sermeliyim gökten açılan pencereden. Gecenin dudakları öpse beni, uysam nicedir uyumayan çocuğu, aşk ölümü öldürür, ölüm uçar gider yanımdan.